Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi Rayman'i bilmeyen arkadaşıma karakterler soracağım. Bunu birazcık hızlı yapmam gerekiyor. Tamam. İlk önce bu karakteri soralım. Tamam. Bu ne? Gördü. Çok merak ediyorum canım. Cadı köpek. <laughs> Gerçekten fakat benziyor. Neyse, şimdi bunu soralım. Birazcık hızlı olmam gerek. Mavi cadı köpek yazdı. Tamam, şimdi Globlox yaptık. Dur, Globlox yapmadık. Hemen bunu da. Bu ne? Cadı köpek, mavi cadı köpek. Mikrop. Tamam, şimdi prenseslerden Rayman Prens. Bu ne? Bu ne? Biz orada bunu da yapalım. Batgirl. Tamam. Bu ne? Gönderdim arkadaşlar. Bu ne? Çok merak ediyorum tepkisini. Bu ne? Bu kadar uzun ne yazıyor? Ha, okuldaki matematik dersinde <laughs> çarpma işlerken kopya çekip havalılık yapan bilmem ne bilmem. Batgirl'ün aldattığı sevgilisi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Dur, bir şey daha yazıyor arkadaşlar. İnek yani. Tamam. Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay.